Ben hocam Japon'la aynı gruba düştüm. Ranking kuralından dolayı. Ama içimde bir şey oldu böyle. Yani normalde ben finalde karşılaşmayı istiyordum onunla. Dedim ki yok ya dedim, hani bu iyi. İyi oldu benim için. Bir his geldi böyle. Dedim sıkıntı yok. Öyle olunca da e, hiç, hiç böyle itiraz edesim gelmedi o şeye. Yani neden ben Japon'la aynı gruba düştüm falan bile demedim yani. Benim içim iyi dedim ya, ben iyi hissediyorum kendimi dedim. Güzel oldu hocam ya. O Japon sporcu kolay bir sporcu değil yani. Basit bir e, rakip değil. E, onu yenip finale çıkmak. Oradan da işte senelerdir bize biliyorsunuz bela olmuş bir İspanyol sporcu var. E, Ferdi Alda. E, son iki senedir yeniyordum ben onu. iki bin yirmi birden bu yana onu yeniyorum ama ondan önce yani bir geçmişimiz var adamla. E, dolayısıyla onu da finalde yenmek çok başka oldu tabii. Bir de ilk dünya şampiyonluğu olmuş oldu. E, gerçekten çok güzeldi. Yani takımla alakalı hisler de orada bir de üç kişiyiz ya beraber. Hani anlatılmaz.